Tebrik ederim. Evleniyor musun?
Benden kurtuluyorsun işte.
Senin için en doğru karar mı? Ne oldu? Yine mi çarpıntı? Danimarka işinde bir pürüz çıktı da bu iş olmayacak. Hadi size mutluluklar.
Onu ben evlendiriyorum. Düğününü ben yapacağım.
Kart da işleme kapatılmış gözüküyor efendim.
Var mı öyle bana meydan okumak?
Figen ablanızın kardeşiyle evli değil miydiniz?
Evet, öyleydim.
Bence siz kendi gücünüzün farkında değilsiniz Reyhan Hanım.
Çarpıntı dizisinin yeni bölümünde heyecan ve duygusal fırtınalar bir kez daha doruğa çıkıyor. Aras ile Aslı Aslı arasındaki beklenmedik yakınlaşma, ikilinin hayatında yepyeni bir dönemin kapılarını aralarken, Aras bu gelişmelerin ardından kendini geri çekmeye ve Aslı'dan uzak durmaya çalışacaktır. İç dünyasında büyük bir ikilem yaşayan Aras, bir yandan Aslı'ya karşı kalbinin sesini bastıramazken, diğer yandan geçmişine ve sorumluluklarına bağlı kalmak zorunda hissedecektir. Bu yüzden Aras, Aslı'nın hislerinden emden emin olmasına rağmen mesafesini korumakta kararlı olacak. Bu da Aslı'nın kalbinde derin bir yara açacaktır. Ancak gelişmeler bununla da sınırlı kalmaz. Bu beklenmedik gelişme, izleyiciyi güçlü bir aşk üçgenin içine sürüklerken karakterler arasında gerilimi artıracak, aşkın, sadakatin ve ihanete dair tüm sorular yeniden masaya yatırılacaktır. Aras'ın nişanlısı Aslı'nın varlığından haberdar olduğunda sadece Aras'ın hayatını değil, Aslı'nın dünyasını da kökten değiştirecek bir fırtına başlatacaktır. So, joining the cast is the talented actress Titare Akbaş, who um, steps into the role of Aras's fiancée Merve and brings a fresh energy to the story. Güçlü, iddialı ve Aras'a olan bağını koparmaya niyeti olmayan Merve, sadece Aslı için değil, Aras'ın kendi kalbi için de büyük bir sınav olacaktır. Bu yeni karakterin gelişiyle birlikte hem romantik hem de dramatik sahneler seyirciyi ekran başına kilitleyecek. Yeni bölümde izleyicileri aşk, ihanet, kararsızlık ve büyük yüzleşmelerle dolu unutulmaz anlar bekliyor. Çarpıntı, kalp atışlarını hızlandıracak sahneleriyle yine gündeme damga vuracak gibi görünüyor.